Bu çalışmamızda Türkiye'nin en önemli bilim insanlarından öncü kimyager Remziye Hisar'a odaklanacağız. Amacımız basit bir biyografinin ötesine geçip onun bilimsel kariyerini, mirasını ve bu yolda karşılaştığı yapısal engelleri veriler üzerinden eleştirel bir gözle analiz etmek. İşte bu sözler Remziye Hisar'ın bütün kariyerini şekillendiren temel motivasyonunu ortaya koyuyor. Bu sadece kişisel bir hırs değil, aynı zamanda bilimsel ve milli bir ideal. Onun çalışmalarını doğru analiz edebilmek için bu başlangıç noktasını aklımızda tutmamız kritik. Analizimizi beş ana başlık altında yürüteceğiz. Önce Hisar'ın bilim tarihindeki yerini tanımlayacağız. Ardından Sorbonne'daki doktora çalışmasının teknik detaylarına ineceğiz. Türkiye'deki bilimsel üretimini inceleyeceğiz. Kariyerindeki sistematik engellere bakacağız ve son olarak bıraktığı ikili mirası değerlendireceğiz. Peki, başlayalım. İlk olarak Remziye Hisar'ı tanımlarken neden ilklerin mirası ifadesini kullanıyoruz? Gelin onun tarihsel ve bilimsel önemini bu öncü başarıları üzerinden somutlaştıralım. Evet, bu liste aslında çok şey anlatıyor. O sadece bir kimyager değil, kelimenin tam anlamıyla bir sistem kurucu, bir yol açıcı. Darülfünun'dan Sorbonne'a, üniversite reformundan dernek kuruculuğuna kadar buradaki her bir madde aslında aşılmış bir engel ve gelecek nesiller için kazanılmış bir mevzi demek. Şimdi analizimizin belki de en teknik ama en önemli kısımlarından birine geliyoruz. Hisar'ın bin dokuz yüz otuzlar Paris'inde, yani bilimin kalbinde yürüttüğü doktora çalışmasının bilimsel içeriği ve akademik değeri neydi? Buna odaklanacağız. İşte bu gördüğümüz yer Sorbonne. Ama bu sadece tarihi bir bina değil. Remziye Hisar'ın içinde bulunduğu entelektüel ortamın kalitesini anlamak çok önemli. Marie Curie, Jean-Baptiste Perrin gibi Nobel ödüllü, kendi alanlarının dev isimlerinden ders aldığı bir yerden bahsediyoruz. Bu, onun bilimsel formasyonunun ne kadar sağlam temeller üzerine kurulduğunun en net göstergesi. Peki nedir bu metafosfatlar? Aslında burada kritik olan nokta şu, Hisar'ın doktora tezi için seçtiği konu o dönem için son derece güncel ve temel bir alandı. Öyle kenarda köşede kalmış bir konu değil. Metafosfatların yapısını ve özelliklerini anlamak, inorganik kimyanın gelecekteki birçok uygulaması için bir nevi temel atmak demekti ve kendisi tam da bu önemli alana odaklandı.
Tezin orijinal başlığı da zaten çalışmanın ciddiyetini ortaya koyuyor. Bu başlık bile bunun sıradan bir öğrenci projesi olmadığını, doğrudan kimya literatürüne sunulmuş titiz ve kapsamlı bir bilimsel katkı olduğunu bize gösteriyor.
Ama asıl çarpıcı olan kısım bu. Tez savunmasından sonra aldığı ünvan. Bakın bu pek şerefli derece ve jüri tebriği ifadesi öyle her başarılı teze verilen standart bir övgü değil. Bu, jürinin bu çalışma sadece iyi değil, olağanüstü ve istisnai bir liyakate sahip dediği anlamına gelir. Kısacası bu, onun bilimsel yetkinliğinin uluslararası en üst düzeyde tescil edildiğinin somut bir kanıtıdır.
Peki Sorbonne'da bu denli büyük bir başarı elde ettikten sonra Türkiye'ye döndüğünde neler yaptı? Şimdi onun Türkiye'deki bilimsel üretimine, özellikle de yayımlanmış araştırmalarına odaklanarak veri temelli bir analiz yapacağız. İşte burada İTÜ'deki yayınlarından sadece bir kısmını görüyoruz ve hemen dikkatimizi çeken bir şey var. Bu yayınların önemli bir bölümü Fransızca dergilerde yer alıyor. Bunun anlamı ne? Anlamı şu, çalışmaları uluslararası bilim camiasına sunuluyor ve evrensel bilimsel standartlarda kabul görüyordu. Araştırmalarını iki ana başlıkta toplayabiliriz. İlki, görüldüğü gibi uygulamalı alanlar. Hisar sadece temel bilimle uğraşmamış, ülkenin somut ihtiyaçlarına yönelik pratik sonuçları olan işler de yapmış. Türkiye'deki gıdaların C vitamini düzeylerini incelemesi doğrudan halk sağlığını ilgilendiriyor. Siirt'teki yerel bir bitkinin etken maddesini bulması ise farmakognozi, yani doğal ilaç bilimi alanında çok değerli bir çalışma. İkinci odak alanı ise kendi uzmanlık sahası olan inorganik kimya. Elbette doktora konusundaki çalışmalarını burada derinleştiriyor fakat burada gerçekten altı çizilmesi gereken inanılmaz bir vizyonerlik var. Bakın, nadir toprak elementlerinin stratejik önemini, bu alanın dünya çapında bir araştırma konusu haline gelmesinden tam yirmi beş yıl önce görüyor ve öğrencilerini bu alana yönlendiriyor. Bu sadece iyi bir araştırmacı olmak değil, bu bilimsel bir liderlik, müthiş bir öngörü. Peki bu kadar parlak bir bilimsel kariyere rağmen her şey yolunda mı gitti? İşte bu bölümde madalyonun diğer yüzüne, yani pek konuşulmayan kısmına bakacağız. Remziye Hisar'ın kariyer yörüngesini etkileyen sistematik engelleri yine veriler üzerinden analiz edeceğiz. Bu zaman çizelgesi aslında çok çarpıcı bir gerçeği gözler önüne seriyor. Bir an için düşünelim. bin dokuz yüz otuz üç yılında Sorbonne'dan alınabilecek en yüksek onurla doktoranızı alıyorsunuz. Ama doçent unvanını almanız dokuz yıl, profesör olmanız ise tam yirmi altı yıl sürüyor. Bu rakamlar kişisel bir hikayenin çok ötesinde yapısal bir sorunun, sistemik bir engelin varlığına işaret ediyor. Peki neydi bu engeller? İşte o zaman çizelgesindeki kayıp yılların nedenleri bu maddelerde yatıyor. Doktora yaparken bursunun keyfi olarak kesilmesi, bilimsel potansiyelini cezalandırmak istercesine idari görevlere atanması, hatta laboratuvarındaki ekipmanlarının sabote edildiğine dair ciddi iddialar. Bütün bunlar onun bilimsel üretimini ve daha büyük araştırma grupları kurmasını sistematik olarak engelleyen somut, nesnel bariyerlerdi. Tüm bu engellere rağmen Remziye Hisar'ın geride bıraktığı mirasa baktığımızda ne görüyoruz? Analizimizi tamamlarken onun bu ikili mirasına odaklanalım. Bir yanda somut bilimsel katkıları, diğer yandaysa bir ekol yaratan akademik önderliği.
Bu tablo aslında her şeyi çok net bir şekilde özetliyor. Sol tarafa bakıyoruz, uluslararası yayınlar, temel bilim çalışmaları, uygulamalı araştırmalar. Bunlar onun somut, ölçülebilir bilimsel mirası. Sağ tarafa bakıyoruz, İTÜ'de bir kimya bölümü kuruyor, kendisi gibi bilim insanı olan evlatlar yetiştiriyor ki oğlu Feza Gürsey teorik fizikte bir dünya markasıdır ve tabii ki kendisinden sonra gelen nesillerce kadın bilim insanına ilham kaynağı oluyor. Bu da onun kurumsal ve manevi mirası. İşte bu ikisi birleştiğinde Remziye Hisar'ın bütüncül portresi ortaya çıkıyor. Sonuç olarak bu tüm analiz bizi temel bir soruya getiriyor. Remziye Hisar'ın kariyeri bize bireysel dehayla o dehayı desteklemesi veya kösteklemesi gereken sistemik yapılar arasındaki ilişki hakkında ne söylüyor? Yani bir bilim insanın ne kadar parlak, ne kadar yetenekli olursa olsun, içinde bulunduğu sistem onu desteklemiyorsa, hatta engelliyorsa o potansiyelin ne kadarı gerçeğe dönüşebilir? İşte Remziye Hisar'ın hayatı bu soruyu cevaplamak için hem ilham veren hem de bir o kadar düşündüren çok önemli bir vaka analizidir.